Kolon kanserine yol açan birçok faktör vardır. E, bunları sayacak olursak beslenme faktörleri, şişmanlık, obezite, diyabet, genetik durumlar, radyoterapi, radyasyona maruz kalma, çevresel faktörler, diyette çok fazla miktarda nitritler ve nitrojenden zengin gıdaların, fazla közde, mangalda pişmiş etlerin yıllar boyu, fazla dediğimiz bu yani yıllarca ve çok sık aralıklarla yenmesi diğer normal popülasyona göre kolon kanseri riskini arttırmaktadır. Bunun dışında iltihabi bağırsak hastalıklarına, özellikle ülseratif kolit ve Crohn'da da uzun süren bir dönem sonrası kolon kanseri gelişme riskinin olduğu gösterilmiştir. E, irritabl bağırsak sendromu, I B S dediğimiz tamamen beyin kaynaklı, biraz da stres kaynaklı, aşırı bir e, karında gaz, e, biz buna huysuz bağırsak sendromu adını vermekteyiz. Biraz da stresli, kafayı her şeye takan, hayatı kendine zehir eden, stres dozu yüksek insanlarda bağırsaklar da, bizim sindirim sistemi zaten beyinden sonraki ikinci beyindir ve çok etkilenir. Bunlarda gelişen bir durumdur ve bunun tedavisi kesinlikle tıbbi ilaçlar ve hayatın e, psikolojisinin düzenlenmesidir. Kolon kanseri riskine çok yol açtığı, hatta e, hiç açmadığı bilinmektedir. Bunu da söylemiş olalım.